Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte MULTİ brawl nasıl indirilir onu göstereceğim. Evet. İlk önce kameramızı şöyle alalım. MULTİ brawl. Şurada. Hatta azıcık oynayalım da. Bakın, indirmesini göstereceğim. İlk on dakika oynayalım. Kalan beş dakikada indirmeyi yapacağız. Bu arada niye bu kadar karanlık diye sormayın. Karanlık bir odada oturuyorum. Evet, oyun böyle. Boss bot. İlk başta bunu oynamıştım. Boss bot güzel karakter bu arada. Bu arada hastayım, ondan video gelemiyor. Ya abone olup like atarsanız sevinirim. Hasta halim olması için video çekiyorum. Şöyle boss modu açalım. Burada mod bölümümüz var. Ama en sevdiğim şu kamera modu. Bak. Bastım ya. Bak. Hatta ters öldürebilir miyim ya? Sadece bir nokta takı atabiliyorum. Bu arada şuradan kendi kamerama bakıyorum ha. Ben şurada yüzüm gözüküyor ya, bana ondan böyle gözüm şişi gibi duruyor. Normalde böyle bakıyorum. Evet. Şimdi şöyle şunları bir indirelim. Oyunda bir sürü karakter var ama galiba oynayanların hepsi bot. Bu arada burada spectator kapatırsak bunların hiçbiri olmuyor. Tamam. Nulls Brawl'ı göstermeyeceğim. Zaten Nulls Brawl'ı herkes indirmeyi biliyor. Yazacağım Nulls Brawl A P K indir. Orada Nulls'un ana sitesinden indireceğim. Nulls Clash V B bir şey indirmek istiyorsa indireceğim. Tamam. Artık indirme kısmına geçebiliriz. İlk önce buradan geliyoruz. Bu arada Plants versus. Zombies iki videosu çekeceğim. Buradan geliyorsunuz Google'a. Google'a MULTİ brawl A P K iki bin yirmi dört yazıyorsunuz. A P K buradan indiriyorsunuz yani. Buradan indir A P K falan filan. İndiriyorsunuz. Bir kurulumu falan da yok yani. Kurulumu yok. Şuradan indire basın. Güvenli ve hızlı indirmeyi değil. İndire basın. Burada reklam falan çıkarsa şöyle. Buradan çarpıya basın. Bakın ondan sonra buradan En son sürümü indirin. Bakın iniyor şu an. Bende olduğu için. Bu arada Plants versus. Zombies videosu için şunu bekletiyorum. Oyunun güncellemesi lazım. Hileli ama. Hileliyi güncellemek lazım. MULTİ brawl kırk altı yedi yüz elli bu işte. Bende nerede o? Şurada bir yerde olmalı ya. Multi Tabii kardeşim silmiştir yani Ege. Neyse. Yakında video gelecek. Plants versus. Zombies iki Android A P K. A P K dayıdan indiriyorum bunları. A P K dayıdan selamlar. Bari gitmeden önce biraz daha bazı oyunlar oynayalım. Plants versus. Zombies iki güncelleniyor. Plants versus. biri yarına bırakacağım. Ondan sonra YouTube yok ya, YouTube olmaz. Bir şey diyeyim mi? YouTube'dan kendime kanalıma bakayım mı? Evet, kendi kanalım. Bu arada like atıp abone olmuyoruz. Aman bir abone mi? Lan ben daha geçen gözlerim ağlamakla. Oğlum bir abone, bir abone kazanmışım lan. Bir abone kazanmışım oğlum. Bir abone kazanmışım. Bir aboneye kazanmışım. Neyse. Granny oynayalım mı lan? Hayır, Granny oynayalım. Ama pratik. İyi. Bu arada size bazı bug'lar göstermem gerek. Emirhan abi. Emirhan Kure o. Ananı lan. Bu hileliydi, dur. İşe yarar mı hiç bilmiyorum. Girelim. Bu arada bu Granny'yi silmek istiyorum. OutWit Granny indireceğim. OutWit Granny zaten bu da neyse. Ama o bug var mı diye düşünüyorum. Ya, yoktur ya o bug. Bence.
Yok, evet. Yapamıyoruz yani. Bu yüzden çıkalım. Ve silelim. Bu arada bunu da nasıl indireceğinizi göstereyim ben. Kaldır şöyle. Granny uygulaması kaldır. Buradan geliyoruz Google'a. Buradan Out with Granny indir var. Buradan itch nokta i o'ya giriyorum ben. itch nokta i o'dan indirdim. Buradan şöyle download, şuradan P C değil Android'e tıklıyoruz üsttekine. Buradan üç dosya indiriliyor diyor. Ama A P K buradan ben MULTİ brawl indirmiyorum ki. Böyle iniyor işte. Bende var mı bir bakayım. Yok. Tamam. Nulls Brawl'da da güncelleme gelmiyor. Yakında gelir. Daha Brawl Stars'a güncelleme gelmiyor. <coughs> Hastayım, geçmiş olsunuzu alırım. Gelin Traffic Rager oynayalım. Aa, dur lan, Granny oynayacaktık. Granny'de bug'lar gösterecektim. Ben indirip geliyorum. Hatta tüm her şeyi yapıp geliyorum. Evet, bug'lar Granny Resurgence'de de çalışıyordu. Ondan sonra burada Granny'yi yükle diyorsunuz. Ama Granny'yi silmeniz lazım ilk önce. Silmezseniz olmuyor kardeşim. Silmezseniz çalışmıyor. Aç dediğiniz zaman oluyor işte. Granny Resurgence'de deneyeceğiz bunları. Şöyle Granny'yi atalım şu klasöre. Şöyle koy. Bak, Granny Resurgence'de de oluyor bunlar. Yani Granny Resurgence'de oynamak istiyorsanız oynayabilirsiniz yani. Buradan pratik yapalım. Weapon table. Pratikte ya. Tamam. Bir tane tableyi de yaptık.
Mini game'i kapatmış mıydık? Evet de. Ya şu lazerlerden nefret ediyorum abi. İstemiyorum ya şu lazerleri. Şöyle patlatalım şunu. Shotgun alalım iki tane. Mermilik. Tamam. Çıkalım. Oha lan. Dur. Belki her odaya bir direkt dalmayacağız. Evet tamam. Şuradan bir gireceğiz odaya. Ha. Şunu patlatacağız. Buradan bunu patlatacağız. Okey. İşlem tamam. Dur bir hemen yapmam lazım. Çekici falan bulmam lazım. Hemen geleceğim. Görüşürüz ve bye. Evet yaptım. Beşinci gündeyim. Lazerlerden bıktım. Evet artık yapabiliriz. Bakın sakın eğilmiyoruz. Eğilmiyoruz ama. Ondan sonra buradan geliyoruz şöyle. Bakın. Bu sandalyeyi bu sandalyeyi düşünmememiz lazım. Şöyle atarsak olmadı ya. Heh. Şöyle çık çıkarsak buraya çıktıktan sonra sandalyeyi çıkabilirsek şu yerine bakın. Aslında bak şu dik olsa ne oluyor? Lan tahta nerede? Ebe yana gitmiş. O sandalyeye çıkabilseydik şu çubuğu alabilirdik. Olmuyor. Lan hadi. Olmadı ya. Ama şuradaki şeyi alabiliyordunuz yani. Ya bunun ışınlanma hilesi de var. Bakın mesela Granny geliyor, tamam mı? Siz hemen buraya bunu koymanız lazım bak. Tam şuraya. Şöyle, şöyle atıyorsunuz. Sonra çıkmanız lazım. Böyle çıkıyorsunuz. Çıkmanız lazım.
Evet, tam oldu. Buradan sadece gitme. Ya. Of, of. Tamamdır, çıkıyoruz, çıkıyoruz, çıkıyoruz. Burada böyle yaparak buraya geçebiliyoruz yani. Götümüz sıkışırsa diye. Hoppa. Eşhedü en la ilahe illallah. <laughs> Tamam. İş bitti. Şimdi tekrar dinliyoruz. Bakın her zaman iş yapıyor. Orada tekrardan küçültme bug'ını yapmanız gerek. Böyle bug'lar için kısa videolar yapmayı düşünüyorum. Ama Emirhan Kuri'den çalmış olurum. Ama etiketlerim ya, sıkıntı yok. Buradan Emirhan Kuri'ye selamlarım olsun. Bir kere Insta'dan yazdım. Görmedi herhalde. Granny üç Enchanted oyna diye. Böyle. Abi bu videoya yorum atarsan bu arada aşırı sevinirim. Havayı, havalara uçarım. Hasta hasta video çekiyorum. Zar zor. Zor. Neyse. Bugünkü videomuz bu kadar olsun. Son, son olarak ne gösterebilirim? Ne gösterebilirim? Crossbow göstereyim. Evet. Bugünkü videomuzun konusu crossbow. Tamamdır. Yakında yeni bir video çekeceğiz ve ölerek bitirelim. Görüşürüz ve bay bay. Lan ölmedik am. Neyse görüşürüz ve bay bay.